Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ranch Simulator'da hani paramız bol ya abi, şöyle göstereyim onu da gördüğünüz yüz elli binden kaç milyon paramız var. Para nasıl harcayacağız abi? Para zevkine göre para nasıl harcanır biliyor musunuz? Fantastik yapacaksınız abi. Yani fantazi çiftliklerini kuracaksınız kendi kendinize. Yani şahsi fikrim olarak para öyle harcanıyor bende. Nasıl olur? Nasıl yapılır? Bizzat gidelim bir. Denemeli yapalım. Ee, hobi çiftliği diyelim biz ona daha doğrusu ya. Fantazi diyelim. Hobi çiftliği daha mantıklı isim oluyor. Araba felaket ama ya. Lan yavrum. Üf. Takla atmıyor. Vites eski vites. Lan. Dümdüz ağacı nasıl vurdun lan? Helal olsun lan. Şimdi hobi çiftliği nasıl yapılır? Gelelim konumuza. Hobi çiftliği yaparken öncelikle ihtiyaç olan bize tahta lazım. Tahta buradan var bol bol. Ee, hobi çiftliğini tam olarak nereye yapalım? Bu tarafı iyi değil mi? Yani burası bence gayet ideal abi. Şunları şuraya çekmemiz gerekiyor. Ee, bunun adını ben hobi çiftliği koyuyorum ama belki ismini siz başka bir şey söyleyebilirsiniz abi. Bu arada video like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim abone olursanız ve de like atarsanız. Şimdi burayı bozuyoruz abi. Sistem şu şekilde. Ee, bir, iki, üç. üç ideal. Evet evet üç ideal. Bak şimdi kapattım orayı, bir. Aşağı bunu indiriyoruz, üstüne koyuyoruz. Direktmen. Biraz da anlatı anlatı yapalım. Şimdi bak bu oldu. Böl bunu. Tamam. üç elli üç elli ideal. Çünkü ee, bug'a girebilecek bir durum olmayacak işin içinde. Ona göre bir sistem yapacağız. Tamam. Şimdi şunu kapatıyoruz abi buradan. Artık tam neresinden kapatacağınızı siz kendiniz düşünün onu. Ben buradan kapatıyorum. Yani para harcayacak yer arıyorum. Onun için aklıma böyle bir şey geldi dedim. Belki güzel olur. Denemekte fayda var. Tamam oldu bu. Biraz büyük mü oldu sanki? Hmm, tek kutu yapsam tek kutu olmaz gerçi. Ya zor olur tek kutu. Bak şimdi buradan bunu kapatıyoruz abi. Gerisin geri. Diyeceksin ki niye açtın, niye kapatıyorsun? Kanka bekleyeceksin. Fantazi içi biliyor musun bu? O yüzden böyle bu. Tamam. Şimdi şurayı da kapatıyoruz. Evet. Zor kapatıyoruz tabii. Şunu dışarıdan koymamız gerekiyordu. Onu dışarıdan koymak gerekiyordu. Yani şöyle yapmamız gerekiyordu bizim bunları.
İyi döndük. Şöyle yaparsak ki tam denk gelir bence. Şimdi ona denk gelmiyor, yok. Bir tahta boyu var, iki tahta boyu var pardon. Bunu şöyle şuraya koyarsak abi. Tahta boyu kapanması gerekiyor mu normalde? Tamam, gayet güzel. Birazcık yamuk olmuş olabilir. Ee, tahtanın yamukluğu benim suçum, sorun yok. Benim suçum yok. Attığım tahta altına düşüyor. Hayret bir şey ya. Tamam. Gayet güzel yaptık bu arada bunu. Tamam. Diyorsunuz, şu an düşünüyorsunuz ya. Lan manyak ne yapıyor yine, kafayı yedi diyorsun. Kesin değil mi? Bitti. Bu birincisi. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ee, biraz daha terslememiz lazım bunu bizim. Ee, nasıl tersleyeceğiz? Şöyle ki söyleyeyim. Bir buçuk yaptık. Şimdi bir buçuk da yapacağız abi. Yani aynısını hiç bozmadan şuradan götüreceğiz. Evet, gayet de güzel oldu. Tamam. Şimdi şuraya aynı şekilde bir tane daha koyalım abi. Koyduklarımı dikkatli koyuyorum ki dışarı çıkmasınlar. Hani çıkma ihtimali olmayacak da biz gene ne olur ne olmaz diye e, tedbirli davranıyoruz abi. Burada koysak tam denk gelir mi? Denk gelmiyor. Umurumda mı? Umurumda birazcık. Azıcık tabii değil. Kankam sen çok uzun denk geliyor. Niye böyle oldu bu? Ha, şu açıktı, o düzdü. Biraz kısa olduğu için öyle oldu. Böyle koyalım biz. Ee, şunu şöyle koyarsak eğer ki. Tamam lan oldu, ne olmasın. Ee, şuraya aynı şekilde yapalım. Ne oldu bu? Ne bileyim ben ders gibi, der gibisiniz sanki. Aynısı ben de diyorum. Ne oldu buna? Şu anki durumumuz ne içirdiniz lan bana diyor ya. Aman aman nerelere geldik. Hesabı tamam. Oldu oldu, güzel güzel. Planlarım doğru gidiyor şu an. Eğer ki böyle düşündüğümüz gibi yaparsak çok güzel bir şey olacak. Hobi çiftliği. Ne bileyim, yapmayan da varsa. Hobi çiftliği yapmayan vardır herhalde ya. Bu arada ilk ben yapıyorum da bu videoyu. Eminim ki. Benim kadar zengin olan kimse yok oyunda. <laughs> Şöyle koyalım şunu da. Tamam, iki tane koyduk gene. Bu ikiliyi yine yükseltiyoruz abi. Aynı şekilde. Bunu kaç koymamız lazım? dört. dört tane yapmamız lazım. Yani bilemedim beş veyahut da altı yapabiliriz. Ama en az dört olması gerekiyor. Şu an düşünüyorsunuz lan ne hesapladı böyle? Sanki Sümera'nın şifresini mi buluyor dediniz. Ne hesapladı belki bazılarını düşünmüştür. Belki de bulmuştur. Ha şunu hesapladı diye. Aa, al, alan. Koyduydum be. Niye bozduk ki koyduğumuz? Tamam. En baştaki çok küçük oldu ama ya. Bazıları şey düşünüyor. Mezarlık mı yapıyorsun diye düşünenler var. Benim aklıma gelmedi değil ama mezarlık değil. Sonra iki bir, biri buraya şey yapmışım ha, koymuşum ben. Ama bunları oraya koymasak nasıl olacaktı ki? Gücümüz gücümüz yoksa ondan sonra tahıl toplayacaktık. Dur bakalım bunu nasıl koyacağız şimdi? İkisini böyle koysak. İçeriden koysak. İçeriden olmuyor. Bir içeri bir dışarı koyacağız abi. Düzen bozuldu. Yo, gayet de güzel oldu ha. Bir yamuk yapmışız ama ne yaptığımız daha farkında değilim. Hani bir yerde bir yamukluğumuz var. Yani bir şey yamuk yapa yapa doğru yaptık ya, ona inanamıyorum ben. Evet, bayağı yaptık şu an ya. Güzel. Ee, bu işaretin diğer anlamını yan, yan bakarsanız. Baş, böyle bakarsan sekiz. Üst saymazsan. Yandan bakarsan sonsuz oluyor. İşte bu da demek oluyor ki sizleri sonsuz seviyorum. Tamam dur şimdi. iki. Ben şuradan şuradan. Evet buradan buradan buradan. Lan ne düşündüm? Nasıl dünyayı devireceğiz, dünyayı yıkacağız. Mesafe olmayacak, mesafe olmayacak. Bir tane sıkıntı olmaması lazım. Tamam. Bana tahta lazım aynı şekilde yine.
Beyaz benim için çizmiş olabilirler belki de. Yani inanabiliyorum bunu benim için çizdiklerine. Bu arada videomuzun konusu biraz kısa olduğu için videoyu e, bölme yapmayacağım bu videoda. Ben videomuzun konusu kısa video. Bunu da bölersem üç dakikalık video atmış olacağım size. Size üç dakikalık video atsam bana kızıyorsunuz. Atmasaydın üç dakika ne diye. O yüzden biraz e, uzun olabilir abi. Sohbet değil de olacak. Yamuk mu acaba gidiyor bu ki? Ben mi yamuk görüyorum bunu? Mesafe aynıya benziyor. O zaman şuradan şöyle bir az bir şey çevirsek. Böyle çok açılıyor. Yani aynı döndü dolaşırken aynı oldu ama mesafe büyüyor. Diğer tarafta küçülüyor olmaz. Şöyle kapatalım mı nasıl olacak? Bir deneyelim be. Ama tahtayı koymak kadar zor bir şey. Tam sırası bırakacağım. Ben biliyorum canım. Dur. Böyle bırakmamız lazım ki tam sığ. Uy, oldu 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 oldu. Hiç ses çıkarmayan oldu. Bu sefer oldu o iş. Ee, bu arada çok az kaldı. Şunları bitirdim mi bitiyor. Diyeceksiniz ki helal olsun ben de aynısını yapacağım deyip aynısını yapacaksınız. Buna emin olabilirsiniz. Az kaldı şu an. Bayağı inşallah mikrofon kaydediyordur. Mikrofon açık mısın? Açıkmış. Burada like atmayan kim var abi? Neyse geliyor like atmadı. Videoyu izleyip gidiyor. Kim o lan? Tam bir tutayım onu. Niye like atmadığını soracağım ilk iş. Bana abi mouse getiriyorum. Şöyle aşağı doğru indiriyorum. Tıklıyorum bitti. Ucunda ölüm yok. Adam öldürmüyoruz burada. Beyler kendinize gelin. Burada adam öldürmüyoruz. Bildirimlerin tümünü açan kaç kişi var acaba merak ediyorum. Onu bir yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bildirimleri kimler açtı tümünü? Tahtaya koyamayacağım. Bundan korkuyorum ben. üç oldu. üç de yan tarafa yapsak altı. Ee, ne koyabiliriz oraya altıya? Tamam. Düşündüklerim var.
Daha altıya gerek var mı ya? altıya hiç gerek yok. Çünkü o bir, o iki, dört. Yani şu an normalde üç tane yapsak da oluyor. Yeter herhalde ya. Ya. Ee, sığmayacaksın şimdi sen ha. Sığma. Sığma anasını satayım. Sığarsan ağzına vurayım senin. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Konumuz neydi biliyor musunuz? Söylüyorum sürprizi. Markette söyleyeyim. Hava alıyor dışarısı. Elektrik yapıyor. Me. Yapıştır abi. Şimdi neden mi? Oğlum koşsana adam. Yoruldun adam. Gel buraya gel. İnek için en ideal yer burası. bir, iki. Gel. Fantazi çiftliği böyle olur abi. Başka ne olacak? Ne bekliyorsunuz ki fantazi çiftliğine? Gel buraya az daha. Az daha gel. Yo yo şaka yaptım şaka. Şşş. Kuyruğunu sok içeri ya. Aldım seni. Fantazi çiftliği böyle abi. Aç bırakacağız. <laughs> Tabii aç bırakmayacağız da. Ee, şey yapacağız orada. Küçük bir çiftlik gibi bir şey kurmuş olacağız. Bir tanesine iki tane koymayacağız. Koyarsak bug'a girer. Birbirini çıkarırlar içeriye. Ana bu ne lan? Küçücük. Gir lan buraya sen. Gir lan şuraya. Gir lan buraya. Şşş. Hah. Çekil ayağımın altından. Bu da çok küçük oluyormuş ama biz bunları iyi büyütüyoruz gene ha. Bağırma sus. Ana şuna bak. Ee, başını alacağız. Ne? Horoz ve tavuğumuz eksik değil mi şu an? Alalım bundan da birer tane. Gel lan buraya sen. Sen de gel lan buraya. Ulan ne, bunlar ne yem yiyorlar var. Yem düşman yem yem. Sen de şu boş bir tane daha e, domuz alalım. Domuzda para var abi. Para var para para. Para olmasa hiç kimse almaz da işte para olduğu için biraz biz de yanaşıyoruz.
Ya küçük küçük küçük. Gel. Gel be. Gel kulağını çıkarım sana şunu. Bunun hep bana şey geliyor. Gülüyor tipte geliyorlar. Ne mıdırlar? Bunu alsam bir saat koymayla uğraşmam inşallah. Gel. Tamam dur. Kıpırdama sen oradan hiç. Ben şunu koymayla uğraşacağım. Tamam bunu da koyduk. Buradan girelim bir de. Aynı yerden mi gireceğiz? Ne alacağız bunlara? Yem, su. Ee, kaç tane yem dökelim? Birer tane yem döksek yeter herhalde. Paraya kıydık bu sefer. İki tane yem dökeceğiz herhalde hepsini. Yemimiz de kalacak elimizde. Ee, yemi ortaya dökeceğim ki depinmesin üstüne abi. Bakalım en çok en erken yemi kim bitecek? Çok merak ediyorum bunu ben. Önce yemleri atalım. Sonra açalım. Çünkü daha az yer kaplar diye düşünüyorum. Bu şekilde. Evet, daha mantıklı oldu. İnek çekil. Ank ne ank ne? Kaç önümden işte. Tavuklar yine çok küçük oldu değil mi? Nasıl benim yani şu bakayım dedim de yok, küçük abi küçük. Şimdi de zaten tavuklar yine çok küçük. Son yemini de koyalım. Bakalım kim ne kadar yem yiyor. Bu arada inek hiç dönemeyecek. İneğe sağmayacağız. Belki sağabiliriz de belli olmaz bizim ayarımız da. Tamam. Yemleri hazır. Şimdi sularını da koyalım abi. Şuradan bir tane bidon alalım elimize. Şöyle. Suyunu suyunu sıktığım doldu mu? İnek seni sağmaya hiç niyetim yok. Köşeye koyayım ki köşeden iç. Ya bağırın lan vöf vöf diye vururum ağzına, konuşma. Bok herif. Aslında şuradan iç. Tavuk. Bunlar üstüne çıkarlar ya. Buraya koydum ki üstüne çıkarlar ya onlar. O yüzden onu ayrı koydum. Bu da senin küçük küçük efendi.
Diyorum canım böyle bir halt yiyeceğim bunu. Bunun böyle bir halt yiyeceği belliydi. Böyle yapacağız bunu. Ee, biraz dışarı çıkardım ki diğerinden bu tarafa doğru çekeceğiz abi bunu. Gel içeri. Gel. Lan gelsene. Gel. Tamam dur dur. Saçma. Bu şey oldu. Bu arada hava biraz karanlamış olabilir. Farkındayım, hemen bunu da hallediyoruz abi. Çok kısa bir süre kaldı. Lambayı yakayım sizin için. Tamam. Dostlar çiftliğimiz bu kadar. Bunu eee, bir sonraki videoda bakarız abi. Artık ne oldu bunlar? Hangisi daha çok büyüdü? Hangisi daha çok yem verdi? Kendinize iyi bakın. O bir çiftliğimiz bu kadar oldu. O çok tatlı oldu. Belki bunu ileride çoğaltabiliriz. Ne diyorsun? Çoğaltalım bunu. Ee, bir haritayı böyle kare kare şekilde hepsini yapalım mı? Ne diyorsunuz? En çok yem hangisi verecek? Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hoş kalın. Hoşça kalın.